Burası eski Pers komutanın mezarlığı arkadaşlar. Foça'ya bağlı Bağrısı köyünde. Şimdi burayı geziyoruz Aydın'la. Biraz daha hakim olduğu için konuya o anlatacak. Eski burada tam derenin olduğu yerde. Burada da yine aynı şekilde kaya oyukları var. Burası da belli baksana.
Burası bildiğimiz kadarıyla o dönem savaştan kalan şehitlerini buralarda yıkayıp o şekilde defin işlemini gerçekleştirmişler.
Burası defin olduğu yer mi?
Burası ölmeden önce işte son kez toplanıp yıkama yapılan, gömülmeden önce buraya getirmişler.
Baksana nasıl. Zaten tam şu oyuğa baksana, böyle insan bedenin gireceği gibi değil mi şurası?
Buralar
Şu kısım böyle sanki böyle baş.
dere yatağı aynı zamanda su da zamanla aşındırmış olabilir bunları.
O su da geliyor.
Ama şu köşeler kesme olan yerler zaten net olarak insan eliyle yapıldığı belli burada. Arkada var bir parça.
Burası da köşe ne kadar belli.
Şunu kesmiş mesela yani. Buradan bir parça mı alıp götürdü veya bir amacı mı var, anlamı mı var bilmiyorum.
Bu şey köprü de eski.
Köprü eski. Köprünün üstünde zaten şey var, işaret falan var.
Evet.
En tepesinde yani üstünde yıldız var.
Baksana buradan da
Bizim buralarda derenin içine mezar yapma da çok fazla var. Önce suyun akışını değiştirip, yönünü değiştirip sonra mezarı derenin içine yapıp daha sonra suyu tekrar mezarın içine veriyorlar. Hem güvenli kalıyor mezar hem de inanışa göre oradaki suyla temizleniyor ruhu falan. Burada da yine aynı kesme işlemi var.
kaya alıyorlardı belki.
Belki kaya alıyorlardır. Olabilir.
Burada gider var. Bu arkalarda da kesin vardır bir şeyler bir zamanda da.
Burası böyle. Arkalar zaten burada kral yatıyor. Bu bölgede de komple o kayalıkların olduğu bölgelerde de rütbeli askerler, generaller.
Bir de şey var, harfiyat var.
İnşaatlar, aynen. İnşaat sektörümüzün bize bıraktığı kalıntılar. Burada Horasan yapıya benzettiğim bir yapı var. Sanki üstüne beton atılmış gibi ama.
Neye?
Bu zamanda bunu zeytinyağı, yumurta akı gibi malzemeleri kullanıp kendileri bir buradaki kayanın yapısıyla bu kayayı un haline getirip o yapıyla karıştırıp beton haline getirip onu bir yeri kapatmak, örtmek için kullandıkları beton
Beton halinde.
Horasan diye bir beton üretiyorlar kendi elleriyle.
Bak Horasan'ı ilk defa duyuyorum. Bak burada da yine aynı şekilde var oyuklar.
İnsan gücüyle kırılması imkansız bir beton. Normal bizim şu anki betondan bile daha güçlü bir beton üretiyorlar yani onu kullanarak. O yumurta akı ve zeytinyağıyla. Onu da kimyasal malzemelerle eritiyorsun. Sirke, tuz, şeker gibi ürünleri karıştırıp onu ancak onunla eritebiliyorsun. Yani herhangi bir şekilde çekiç, keski gibi bir şey ona işlemiyor.
Evet, Pers mezarlığına giriş yapıyoruz. En azından bu bölgeyi korumuşlar. Restore de edilmiş. Gerçekten güzel bir anıt mezar. Reis güzel yerde yatıyor.
Burada kralımızın sunağı var. Normalde bu suyun aktığı yerin altında mezar olur gibi uydurma şeyler var. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Baba bunun arkasında yatıyor. Önünde değil.
İçeride tabii hiçbir şey kalmamış. Baksana sunak nasıl harbiden, bak bütün bu yolu arkadaşlar sigara izmariti söndürmüş.
Etrafında komple bu şekilde prezervatif bile bulabilirsin.
Her şey bulmuş. İç kısmı.
Şu kanalları yapıyorlar. Yağmur suyuyla gelen su içeriye girmesin, mezara zarar vermesin. Aynı şekilde çatıda da var aynı sistem. Kenarlarda oluklar var. Akan su oluklardan duvarın kenarından aşağı akıyor. Yukarıda birikme yapmıyor. Taşı zamanla eritmesin, zarar vermesin.
Oymuyor.
Burada ışığa ihtiyacım olacak.
Şimdi bekle, açalım ışığı. Ne kadar çalışma gerektiriyor ya. Baksana ne emek.
Kanka bu bayağı bildiğin böyle keskiyle, çekiçle falan. Bu gördüğün bütün deliklerin izlerinin hepsi keski izi. Yani
Kralın mezarı burada.
heybetliymiş.
Ne kadar büyük de.
Altın. Kazmaya çalışmış bazı arkadaşlar buralarda, herhalde altın aradılar.
Patlatmışlardır zamanında. Hala arayan vardır gerçi.
Şurada bir şey var. Mum gibi. Mum yakmışlar burada, evet.
Mum yakmışlar. Bak şurada da sanki bir işaretler var gibi bana.
Kapılar.
Toprak bir şey.
Sanmıyorum. Artık mezarın içinde işaret yapmazlar çünkü girmiş içeriye. Şu kapının üstünde bir parça varmış. Onu sökmüşler. Görüyor musun şu köşeleri?
Şu.
Muhtemelen bununla bunun arasında bir parça vardı.
Kitlediği yer.
Yani kilit gibi bir şey koydular. Kapıyı kilitlemek için muhtemelen yaptılar. Burada da var aynı şey. Şurada var.
Uçlarda.
Bir de şu üst köşelerde var. Tabii içinden kaç ceset çıktı, kim çıktı bilmiyoruz. Yani genellikle mezarı defneden kişileri de içeride bırakıyorlar.
Doğru.
İçeriden giriş, dışarıdan giriş yapılamıyor. Sadece içeriden dışarıya çıkılabiliyor. Onu da içeride birini feda edip o şekilde bırakıp çıkıyorlar yani.
O da içeride. Burada da yine aynı şekilde oyuklar var.
Şu bahsettiğim oluklar çatılarda içeriye zarar vermesin diye yaptıkları. Şu diğer köşede de var.
O ilk üstteki mi polyester demiştin?
Üst kısım 3 basamak var en üstte. Orası polyesterle tamamlamışlar. Biri zaten isim yazmaya çalışmış. A falan yazıyor üstünde.
Abi nedir bu isim yazma sevdası?
<laughs> Bu parçalar da buraya ait aslında ama kırılmış zamanda bunlar. Koparmışlar bir kısmını.
Bunların üstünde de yine aynı şekilde anıt vardır muhtemelen.
Buralarda da sürekli bir taş kesme olayı var. Bir şeyler yapmışlar. Aşağıda bir basamak var. Taşın içinde bir ayak gibi, şey gibi, nota gibi, ayak gibi bir işaret var.
Milattan önceydi değil mi burası?
Önce.
Şurada zaten yazıyor tarihi. Şöyle açıklamasına geldiğimiz zaman burada değil. İçeride yazıyordu herhalde.
Sökmüşler ya. Şurada tabelası vardı bir tane.
Ha.
Halen boş değil ama tabii ormanlık arazi. Bilinmiyor ne oldu.
Bisiklet rotası bak buradan geçiyormuş.
Avrupa bisiklet rotası.
Foça'da bizim yeni arkadan yapılan yol var ya.
Yeni Foça'nın orada mı?
Eski Foça. Bu taraf Dikili.
Ha, Yeni Foça'dan da geçiyor.
Tabii.
Şuradaki. Bir ara biz de turlayalım ya.
Tabii.